Bugün üzümlerde e, yarma aşı yapıyoruz.
Yarmaş yapıyoruz.
Evet Fevzi abi.
Evet.
Şu an senin görevin ne?
Benim görevim bıçmak, yarmak ikiye.
Evet.
Dur bıçalım şimdi bir.
Hemen.
Nasıl çamurmuş.
Bunda yapılırken nelere dikkat etmek gerekiyor?
Buna neye dikkat edeceksin? İyi yaracaksın, iyi bıçacaksın.
Evet.
Düzgün şekilde.
Hangi aylarda yapılıyor bu aşılama işlemi?
Mart.
Mart ayında yapılıyor. İşte bu üzüm çakal mıydı?
Çakal.
Çakaldan heh.
Kökü çakal. Kertaş çıkarsın.
Hangi aşı yapacağız?
Abi ya üzüm çeşidin şu anda adını unuttum ya.
Tamam, onu öbür abiye soralım. Evet, şimdi kestik burayı.
Kestik. Bir saniye bu sakat.
Geçeriz.